Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz içeri. Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesin, düşün ki bizimlesin. Kurduğun.